Evet arkadaşlar, şimdi GIMP uygulaması yüklendi. Bakalım. Nereye gitti bakalım? GIMP. Tamam. Burada. Evet diyelim. Tamam. Kurduk. Arkadaşlar, dosyalar ayıklanıyor. Bu GIMP mesela bazı mesela matematikten geometrik cisimler diye bir mesela şeyimiz var, ödevimiz var. Ondan sonra kesirlerden ödevimiz var. Orada GIMP bize yardımcı oluyor. GIMP uygulaması. Öyle iyi şeylerde de kullanabilirsiniz, kötü şeylerde de kullanabilirsiniz GIMP uygulamasını. Ama ben size öneririm ki iyi şeyler için kullanın GIMP uygulamasını. Yükleniyor arkadaşlar. Az kaldı. Şu kadar bir şey kaldı arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Böyle. Ben az sonra size tekrardan geleceğim. Görüşürüz.